C ile başlar.
Cazip. Cazip.
Deneyelim.
Ceviz diyelim. Ceviz.
Yardım eder mi bize? Aslında etti.
Cephe. Cephe.
Cephe gelsin bakalım.
Cinas diyeyim. Cinas.
Cinas, Cinas yardım edecek mi? Maalesef.
Cebir. Cebir.
Cebir olabilir mi?
Cebir.
Yani tebrik ediyorum. Bende asla yoktu.
Ben de ikinci haktan itibaren vardı.
Var mıydı?
Mert kafayı salladıkça ben gerildim zaten.
Bekledim de.
<laughs>
Öyle bir... Ben o manipülasyonu görmedim Ceren'cim.
Evet, çok fenaydı. İkinciden beri vardı.
Evet.
Gerçekten.